Komutanım.
Öleceksin astsubay. Bütün Sungurlar geberecek.
Ateşten sineleriz. Alev dokunmaz bize. Kor kesilip gitmiştir. Gelenler semtimize.
Kor kesilip gitmiştir gelenler semtimize.
Kor kesilip gitmiştir gelenler semtimize.
Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden.
Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden.
Bize gelmişti düşman muradına ermeden.
Bize gelmişti düşman
muradına ermeden.
Ruhlarına azap olsun. Onlar bilirler bizi. Şimşeklerle yarıştık. Tanırlar hepimizi.
Şimşeklerle yarıştık. Tanırlar hepimizi.
Azgınların başında sindirici cezayız.
Azgınların başında sindirici cezayız.
Dostlarla dost isek de düşmanlara ezayız.
Dostlarla dost isek de düşmanlara ezayız.
Kulaklarda çağıltı, mazi gibi ırmaktan.
Kulaklarda çağıltı, mazi gibi ırmaktan.
Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraklar.
Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraklar.
Hasımlara tufandık, nur ettik çevremizi.
Hasımlara tufandık, nur ettik çevremizi.
İsterseniz bir sorun şanlı maziyemizi.
İsterseniz bir sorun şanlı maziyemizi.
Şimdi dinmiş olsa da ruhlarda heyecanlar.
Şimdi dinmiş olsa da ruhlarda heyecanlar.
Mutlaka tutuşacak o eski akkorlar.
Mutlaka tutuşacak o eski akkorlar.
Geldiniz mi?
Sizi hiç bırakmadık ki komutanım.
Ölüyorum Celil. Beni burada bırakmayın. Vatanıma gömün beni.
Komutanım. Sizi çıkaracağız buradan.